Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Biliyorsunuz çok yakın zamanda trafik cezalarıyla alakalı yeni yapılandırmalar söz konusu oluyor. Bu yapılandırmaların içerisinde hız sınırlarıyla alakalı olan durumda da üç kilometre geçersen bu kadar, beş kilometre geçersen bu kadar, on kilometre olursa bu kadar gibi söylemler söz konusu. Milletvekilleri de bunları yasalandırılması için işte imzayı vermişler onaylansın diye. Bu kadar milletvekili toplanmış, işi gücü bırakmış resmen sırf bu yasa oluşsun diye, yapılsın diye bunun için uğraşmışlar. Halbuki bizler motosiklet sürücüleri olarak çok daha farklı olaylar bekliyoruz. Ne bekliyoruz peki? Bizler trafiğin içerisinde varoluşumuzu hissettirebilecek durumlar ve konumlar bekliyoruz. Ve aynı zamanda da insan canını koruyan, kollayan konular, durumlar bekliyoruz. Nedir bunlar peki? Her şeyden önce birinci meselemiz hız sınırları. Hız sınırları değil mi? Yani bizler otobüsle aynı hız sınırlarıyla beraber iştirak ediyoruz. Yani otobüs hangi hız sınırıyla giderse bizler de aynı o şekilde o hız sınırıyla gitmek zorunda kalıyoruz. Peki bunun ne kadar farkındalar, bunu ne kadar biliyorlar? Bu ayrı bir soru işareti. Peki bunun haricinde bizim güvenlik ekipmanlarımız var. Nedir bunlar? Kask, eldiven, mont, bot. Bunlar bizim için olmazsa olmaz. Bizim hayatımızı koruyan, kurtaran güvenlik ekipmanlarımız. Çünkü neden? Bizim bu arabalar gibi herhangi bir şekilde bir kaportamız yok. Bu kaportamızın olmaması bizi koruyan konumlarda da bizim kaportamızın ekipmanlarımız olduğunu gösteriyor. Kaportamız olmadığı için ekipman kullanıyoruz biz. Peki bunun ne kadar farkındalar? Soracak olursak yok. Bu kadar da ip dibimden geçmene gerektiren bir durumda yok kardeşim. Neyse. Ee, peki bariyer, bu bariyerler, bu bariyerlerle alakalı konuları niye kimse ele almıyor? Neden kimse eline almıyor yani bu konuları? Yani bu da bizim canımızı koruyan, kollayan ve sadece bizi de koruyan bir durum da değil yani açıkçası. Çok daha farklı bir durum. Yani oradan o bariyerlerin altına geçecek olan herhangi bir hayvanı da koruyor. Araç sürücüsünü de koruyor. Çünkü o hayvan oradan geçtiği zaman araba duramayabilir, o hayvana çarpabilir. Hem araba zarar ve arabanın içindekiler zarar görür. Aynı zamanda o hayvan da zarar görür. Ve peşin sıra çok daha farklı kazalar söz konusu olabilir.
Peki daha başka bir şey yok mu? Olmaz olur mu? Motosiklet sürücüleri için zaten bir yol yok. Ama son zaman dilimleri içerisinde İstanbul'un belirli noktalarında veya böyle büyük şehirlerde Ö D S'lerin acil şeridindeki Ö D S'lerden dolayı ceza yiyen arkadaşlarımız da var. Bakın acil şeridine geçmek yasal demiyorum. Ama zaten bizi için güvenlik unsuru olan yapılan hiçbir şey yok. E bu kadar olumsuzluğun içerisinde tutup da bunu yapıyor olmaları da bir tuhaf. Yani bize yol yaptınız, biz mi gitmedik diye bir sorasım geliyor açıkçası. Yani zaten trafik içerisinde güvenli bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Bir şekilde dikkatli ilerlemeye çalışıyoruz. Elimizdeki var olan imkanlarla, bilgimizle, tecrübemizle, öngörülerimizle hareket etmeye çalışıyoruz. E peki hep biz mi dikkat edeceğiz? Yani ya da hep mi bir şeyleri biz söyleyeceğiz? Bizim söylememizin dışında kimse bir şey düşünmeyecek mi? Gibi gibi gibi. Yani söylenecek çok fazla şey var aslında ama maalesef sanki böyle konuşuyormuşuz, konuşuyormuşuz da hep kendimiz dinliyormuşuz gibi bir durum oluyor. Ama hiç sorun değil. Ben bıkmayacağım. Bıkmadan, usanmadan da söylemeye devam edeceğim. Ve bizim motosiklet sürücüleri için ihtiyacımız olan en büyük olaylardan bir tanesi de nedir arkadaşlar? Motosiklet kullanıcıları için bir pist, eğitim pisti. Aynı zamanda bunca motosiklet kullanıcısının kendini tatmin edebileceği, kendini eğitebileceği eğitim alanı tarzında bir pist. Peki bunun yanı sıra bu kadar bu motosiklet sporlarına gönül vermiş olan gençlerimizin Toprak Razgatlıoğlu gibi, Can Öncü gibi, Bahattin Sofuoğlu gibi kupa kaldırmak isteyen binlerce var olan gencimizin sesini duyurabilmesi ve kendini geliştirebilmesi için bir pist. Bunların hepsi aynı alanda, aynı noktada, aynı durumda olabilir. Peki pistin haricinde, yani daha doğrusu normal pistin haricinde cross motorlarla ciddi anlamda bu sporu yapan gençlerimiz yok mu? Olmaz olur mu? Ganimet kadar. yedi yaşında, sekiz yaşında ve üstü, küçükten büyüğe, bakın küçükten büyüğe dünya kadar insan var. Enduro yapıp yapmaya çalışan, kendini geliştirmeye çalışan, bu spora kendini adapte eden, etmeye çalışan, geçeceğim mi, geçmeyeceğim mi, geç.
Bu sporu yapmaya çalışan dünyaca genç var. İnsan var yani, yaş skalası fark etmeksizin. E bunlar için yapılan bir şey var mı? Yok. Peki dönüp dolaşıp insanlar şunu söylüyorlar. Bu bir zengin sporu. Parası olan yapar arkadaş. Okey, tamam, benim param var. Param var ve yapacağım. E peki kendimi nerede geliştireceğim? Hadi ben bu param var, ben bu sporu yapmak istiyorum. Nerede geliştireceğim kendimi? O da yok. Yani paramla mı rezil oluyorum? Paramla vezir mi oluyorum? Hangisi? Tam olarak. Madem parasıyla yapılan bir spor, e, paramı verip kendimi geliştireceğim alan da yok. Yani o yok, bu yok. Kısacası benim şu zaman dilimleri içerisinde en çok kafama takılan olaylardan, konulardan birkaçı bunlar. Peki sizin bu konularda düşünceniz nedir? Merak ediyorum ve bu konular hakkında da ne şekilde sesimizi çıkartmamız gerekiyor ekstradan sizlere sormak istiyorum. Ve videoyu hazır otoparka girerken de bitiriyorum arkadaşlar.